Çok güzel olmuş resmin. Beylikdüzü'nün sloganı Nefes, senin adın. Çok güzel bir ismin var. Renkleri çok güzel kullanmışsın. Ellerinize sağlık. Evlatlarımız ilk günlerine başladılar okul öncesi eğitimin. Yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun evlatlarımıza. Çocuklar başarılar, sizin başarılarınızla bu memleketin geleceğinin daha aydınlık olacağını düşünüyoruz. Bizim iddiamız İstanbul'a nefes olmak, eğitimde de öncü olmak. Çocuklarımızın daha güzel ortamlarda, daha iyi koşullarda hayata hazırlanması bizim için çok kıymetli. Beylikdüzü'nde çocuklarımıza hizmet etmeye devam eden bir yönetim anlayışıyla hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ülkenin geleceğisiniz.
En özel kıymetisin.